Güzel abi burası, pideli köfteyi çok güzel yapıyorlar. Ondan geldim. Burasının havası güzel, kalabalık oluyor, böyle güzel oluyor. Aynen, her Ramazan geliyorum abi.
Geldiniz Kayhan Çarşısı böyle yine yoğun bir iftar akşamı hazırlanıyoruz yani. Oldukça yoğun, hava güzel. Dostlar, misafirler açık alanda iftarlarını açmak istiyorlar. Biz de hazırız, bekliyoruz. Bayağı bereketli geçiyor Ramazan ayı burada. Çarşımıza aşağı yukarı her akşam 3000 kişiye yakın misafir doyuruyoruz. Biz hayatımızdan memnunuz. Gelen misafirler de memnun. Böyle devam ediyor. Yaklaşık 10-12 yıldır devam ediyor bu. Daha önce insanlar çok fazla dışarıda yemek yeme kültürüne alışık değillerdi Türkiye'de. Fakat 8-10 yıldan beri baya baya işte artık dışarıda yemek yemeye başladık. Dışarıda yemek yeniyor. O yüzden bir de böyle bir çarşı dünyanın hiçbir tarafında olmayan bir çarşı. Onun da bir avantajı var. O yüzden şanslıyız. Bursalı da şanslı. 20-22 tane pideli köfteci var. Valla 6-6.30 gibi başlıyoruz. Diğer başka esnaf komşularımız da var burada yani bizim dışımızda. Onlar tabii biraz mağdur oluyorlar bu konuda yani biz hazırlanırken ama onlar da hayatlarına memnunlar. Bayramüstü çünkü yoğunluktan onlar da nemalanıyorlar. Onun için birbirimize idare ederek, birbirimize toleranslı davranarak götürüyoruz. Şimdi çorba olmazsa olmaz. Çorbanın ardından ana yemek sıcak pideli köfte. Ardından tatlı, meşrubat, çay ikram ediyoruz. Bunların hepsini menü dahilinde veriyoruz burada müşterilere. Çünkü bizim çalışma süremiz yaklaşık bir saatlik bir süreç. Bu süreçte de bizim de insanlara oturduğunda bu iftar sofrası malum çorbası sıcak bir çorbasız olmaz. Onun için dediğim gibi çorba, pideli köfte, meşrubat, tatlı, çay, su. Yani şöyle söyleyeyim, yemeğini yiyen tabiri caizse eteğini silkeliyor, kalkıyor gidiyor, gerisi bize kalıyor. Biz hazırlıyoruz. Yani şimdi bu değişiyor tabii, yani ortalama 35, 40, 45'e kadar gidiyor. Bu da yediğiniz ürünün şeyine bağlı, yani ızgara köfte biraz daha farklı, İskender yapanlar var, onların biraz daha farklı. Yani ortalama 40 diyelim. Pideli köfte eski bir kültür, 100 yılı aşkın bir geleneği var yani pideli köftenin Bursa'da, bu çarşıda, Kayhan Çarşısı'nda. Tabii tabii. Bursa'ya ve bu Kayhan Çarşısı'na ait bir lezzet pideli köfte. Yaklaşık yani 100 yılı aşkın bir süreçte bu çarşıda yapılıyor. Ben de 50 yıldan, evet ben de 50 yıldan beri yapıyorum bu işi. Kesinlikle öyle yani dedim ya, dünyanın hiçbir tarafında olmayan ambiyans var şu an. Ve işin güzelliği de ne biliyor musunuz? Yani biraz izlerseniz siz de göreceksiniz. İzleyenlere de bunu gösterirseniz memnun olurum. Şimdi oruçlu olsun veya olmasın, İnsanlar birbirine burada muazzam saygı gösteriyor.
Top patladığı andan itibaren herkes yemeğe bir anda başlıyor. Bu da yani Türkiye'nin, dünya Müslümanlığın en güzel bir şeyidir. Yani katılımı benim en çok duygulandığım sahnede odur. Yani ezan Allahu Ekber dendiği andan itibaren herkes birbirine saygı gösterip dediğim gibi niyetli olsun olmasın bekliyor. Allah, ezan Allahu Ekber dendiği andan itibaren çatır çatır kaşık sesi, çatal sesi başlıyor.
Ay, temiz ve hijyenik olduğu için her zaman tercih ediyoruz. Seviyoruz da.
Neyi meşhur efendim buranın?
Köftesi çok beğeniyoruz.
Pideli köfte değil mi?
Evet. Çok beğeniyoruz.
Her sene geliyor musunuz?
Devam. Her sene geliyoruz. Evet. Biz senede aralarda da çok geliyoruz arkadaşlarla.
Ram
Evet.
Her yeri güzel. Evet. Her şeyi güzel. Bursa'nın her şeyi güzel. Evet, sık sık geliyoruz. Buraya has olan tabii ki pideli köfte. Yanında Ramazan gerektiren iftarlıklar, iftariyelikler. Onları yiyeceğiz.
Alsana. Orada bardak var mı?
Buradan istersen böyle çapraz al.